Merhaba arkadaşlar. Biz yine Oytun, Kumsal ve ben anneleri Aydan.
Merhaba.
Şimdi bugün tabii malum evdeyiz.
Gel kankam.
Artık oyunlar türetmeye çalışıyoruz. Saklambaçta en sevdiğimiz oyunlardan biri. Benim de çocukken çok sevdiğim bir oyundu.
Evet.
Onu oynayalım dediler. Ee, tamam dedim. Ben sayacağım. Onlar da saklanacaklar. elliye kadar sayacağım.
elli.
Evet, elliye kadar sayacağım.
elli olmazsa otuz olsa?
Ee, bulunamazsanız ben kaybedeceğim.
Hayır, otuz çok.
Bulunursanız siz kaybedeceksiniz. Ben kazanırsam evin her yerini temizleyeceksiniz. Söz mü?
Ama biz kazanırsak o bize
Söz mü? Önce onun sözünü alayım.
söz.
Tamam. Siz kazanırsanız da ben ne istiyorsanız onu alacağım.
Ne istiyorsun?
Ne istiyorsanız.
Söz mü?
Söz. Tamam.
Tamam.
Şimdi ben elliye kadar sayacağım. Gözlerimi kapatacağım.
Sak.
Kamera açık olacak ama arkadaşlar görecek sizin nereye saklandığınızı.
Tamam.
Tamam mı? Böyle kolay bir yere saklanın, tamam mı? Ben bulayım sizi, şöyle temizlik yaptırayım size, böyle dip bucak bir evi temizleteyim. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi sayıyorum. Gözlerimi kapatıyorum. Bu arada yine e, sizi bulurken de elliye kadar sayacağım. Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Şimdi otuza kadar.
elliye mi kadar sayacaksın sen?
Şimdi otuza kadar sayıyorum. Hemen saklanın. Hızlı hızlı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Saklanmayan ebe. Evi temizletirim. Şöyle mutfağa bir bakalım. Buralardalar mı? Yok.
Senin çok sevdiğin bir.
bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Biraz hızlı hareket edeyim. on dokuz, yirmi, yirmi bir, iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Kumsal! <laughs> Kumsal! Buldum, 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 buldum. <laughs> Sebe. otuz birde kumsalı buldum. otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz. Abim nerede? kırk dokuz, elli. Kaybettim.
Abi kazandık.
Kazandık. Kazandık.
Nereye girmiş? <laughs> Ay Oytun. Ya biraz sollarda yavaş bile saydım yani kazanayım diye.
Göremedim. Evet yavaş saydım. Ben içimden iki defa elli saydım.
Evet. Dedim çamaşır odasına gitmişsindir diye düşündüm ya.
Gitmedim.
Vallahi oraya gitmişsindir diye düşündüm.
Biz kazandık.
Çok.
Ana bence bir tur daha oynayalım.
Gerçekten iyiydi. Tamam. Ee, Kumsal kaybetti.
Birinciyi biz kazandık.
Sen kazandığın için yine sayıyorum. Siz kazandınız.
Yeah, çak.
Şimdi bir kere daha oynayalım, tamam mı? Bu sefer ben kazanacağım kesinlikle. Bu evi temizleteceğim size. Hadi bakalım. Sayıyorum yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Oha!
Bitti. Geliyorum. Buralara tekrar saklanacaklarını sanmıyorum. Ama belli de olmaz. Şöyle bir göz gezdiriyorum. Buralarda yoklar. Kesin yine aynı yere girmiş olabilir mi? Kumsalın odası. Ha, kumsal! Kumsalı buldum. Vallahi buldum. Kumsal! <laughs> Söbe. otuz bir, otuz iki.
Ya.
İçimden sayıyordum bu arada arkadaşlar.
Ya.
otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz. <laughs> Oytunu bulamıyorum ya. kırk dokuz, kırk dokuz buçuk, kırk dokuz yetmiş beş, <laughs> kırk dokuz seksen, kırk dokuz doksan. Aa, buldum vallahi.
Bana ne? Bana ne? Saymam. Saymam elliydi.
<laughs> Tamam.
Ya saymam elliydi.
Tamam tamam kabul ediyorum.
Elliydi. Allah Allah.
Tamam. <laughs>
Elliydi. kırk dokuz buçuk var mı?
Ya elli olmasını istemedim ama. Evi temizletmek istiyordum size.
Oldu oldu. Biz kazandık.
Olamaz ya.
Ben kazandım.
Kaybettim. İnanmıyorum ya.
Aha.
Aa, çok eğlendim ben. Çok yoruldum.
Ben de eğlendim.
Aa, çok yoruldum ben. Çok güzeldi değil mi?
Evet.
Oynamaya devam edelim mi? Yoksa bir kere daha mı oynayalım?
Bence son tur olsun.
İyi, hadi bakalım.
Sonra başka oyuna geç.
Çok eğlenceli.
Tamam, hadi bakalım. Bu sefer ben kazanacağım artık.
Ya beni hep buluyor ama.
Oytun, şöyle kolay bir yerlere saklan ya.
Gerek yok.
Saklan kolay bir yerlere.
<laughs> Gerek yok ya.
Annem nereye sığar ki?
Şimdi bir daha sayıyorum. Tamam mı? Hızlı hızlı sayacağım bu sefer.
Hayır, balkon yok.
otuzu hızlı hızlı sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Bu sefer bulacağım ya. Buralarda yok. Mutfakta yok. Buralarda da yok.
on bir, on iki, on üç, on dört <laughs> kumsal, on beş, on altı, on yedi, söbe. <laughs> dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
Sırtımı çarptım.
Aa, Oytun, vallahi buldum. Perdenin ortasında gölgeden tanıdım.
Ya.
Oytun, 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 Oytun. Gidiyorum ebelemeye. Ebelemeye gidiyorum. <laughs> Sobe. <laughs> Kazandım.
Ya.
Kazandım ikiye bir.
E, ama biz kazandık.
Ama yine de siz evet kazanmış oldunuz. Keşke bu performansı ilk başta gösterseydim.
Çak çak çak.
Neyse artık olan oldu.
Ben daha zor bir yere saklanacaktım.
Ben evet Oytun, seni çok zorlandım anneciğim bulurken ya. Halbuki sen irisin yani. Kumsalı bulamam diye düşünüyordum. Seni bulamadım. İyi saklandın.
O hep kapı arkasına saklan.
Baba.
Evet <laughs> bu senin saklandığın yere saklanmış.
Nereye?
Biraz önce saklandığın yer var ya, kumsalın konsolun altı.
Bebek arabasına.
Kopyacı.
Aynen oraya girmiş.
Bak bak böyle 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 baktı ya.
Anne çok hızlı saydın, saklanamadım oraya.
Ne yapayım anneciğim, kazanma hırsına.
İki, üç, beş, altı.
Ben kazanacağım dedim ve kazandım.
Anne bir sonrakinde bence biz de ebe olalım.
Olur.
Çekelim. Olur.
Tamam, olur olur. Bu seferlik ben de çok eğlendim.
Çünkü ben eğlendim.
Güzel de oldu.
Bu sefer salonda olsun.
Evet arkadaşlar da umarım eğleneceklerdir.
Daha büyük.
Çok öpüyoruz hepinizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben abone olmayı unutmayın.
Bay bay.